Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang.
Evet. Biraz da çay molası verdik. Çayımızı demledik arabamızda. Sizin yerinize de içmiş olayım. Çok şahane. Tadını anlatamam. Gelir içerseniz burada ancak o zaman görebilirsiniz. Küçük çaydanlığımda, cezvemde, küçük tüpümde demleyip içiyoruz. Her zaman deniz kenarında olacak değiliz yani. Bu sefer de yayladayız. Bahçedeyiz. Güzel dikimler yaptık. İnşallah izlemeyi takip ederseniz, devam ederseniz göreceğinize inanıyorum. Çok güzel ürünler çıkartacağız. İnşallah güzel ürünler çıkar. Öyle diyeyim yani. Daha ne diyeyim başka. Şu zamanda ekonomik sıkıntıda böyle bunları yetiştirebilmek çok zor. Yetiştirdiğimiz zaman da çok iyi olacağına inanıyorum. Kışlıklarımızı halledeceğiz. Kışlıklarımızı da hallettikten sonra yolumuza devam. Bizler takipte kalırsanız mutlu olurum, memnun olurum. Daha güzel yerlerde buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın. Evet, atalık tohumlarımızı da, atalık tohum olan domateslerimizi de toprakla buluşturduk. Rabbim bereketiyle nasip eylesin. Çok çok bereketli versin ki kolu komşuyla herkesle beraber yiyebilelim inşallah. Şöyle yaptık. Daha da devam ediyoruz. Bugün itibariyle bu kadarcık. Hafta hafta, ay ay göreceğiz. Kıymetli izleyenler, burası da benim cam kanımın olduğu yer ama buradakiler de atalık domateslerim. Bunlar da maşallah bayağı bir boy atmışlar. Yani diktiğimiz her şey doğan büyüyor. İşte görüyorsunuz gelişimleri. Bunlar inşallah birkaç gün sonra toprakla buluşacaklar. Bakın şurada yetiştirdik. Evet, şunlar aynı şekilde, oradakiler aynı şekilde. Şurada da güzeller var. Oo, buradakiler bayağı büyümüşler. Enfes, enfes, enfes. İşte gördüğünüz üzere. Şuradakiler de hıyarlar. Hıyarlar da büyümüş. Pardon, salatalıklar. Salatalıklarımız da gelmiş. Maşallah çok güzel olmuşlar.
Evet. İşte uğraşımız bizim de bu şekilde. Gayet güzel. Buradakiler temizlenecek. Ama benim esas gözde favorilerim şuradaki atalık domateslerim. Bu domateslerimizi büyütebilirsek çok çok güzel olacak. Evet. Yaklaşık bir ay önce de çekmiştim. Bahçemiz kupkuruydu. Şu anda doğa canlandı. Bakın yeşillendi. Bir fındığımı görüyorsunuz. Bir ergen. Evet, şuradaki biz amba deriz. Kimisi cennet hurması der. Kimisi Trabzon hurması der. Önüne gelen bir şey söylüyor. Biz amba deriz. Ambamız da bu şekilde. Bakın. Maşallah, maşallah. Doğa yeşilleniyor. Evet. Fındıklar bile bir değişik olmaya başladılar. Ula finduk. Ha uşağım ha, ha uşağım ha, ha finduk ha. Evet. Burada da bir amba. Ambanın gelişimi de çok güzel. Maşallah. Bir de çiçeğe girmiş kerata. Badem. Bakın kayısı. Kayısılar bile ufacıkken olmaya başlamışlar. İşte maşallah, maşallah. Kestane. Kestane soğuğu yedi, toparlamaya çalışıyor kendini. Tertemiz bir erik. Bu da bir erik. Bu ise hünnap. Hünnap ama nedense hala yeşillenemedi. Keyfi çatmadı galiba. Bekliyoruz. Buradaki de muşmula. Muşmulamız da yeşerip gelir. Evet. Daha önce çektiğimde kupkuru bir bahçeydi. Şu an yeşillenmeye başladı. Bundan 3 hafta sonra deli gibi burası yemyeşil bir fabrika olacak.
Evet sevgili izleyenler, yine kanalımdan merhabalar. Dikmiş olduğum biber ve patlıcanlar çok güzel, çok harika bir şekilde olmaya başladılar. Hatta biberlerim tomurcuk haline gelmeye başlamışlar bile. Şu yapmış olduğum naylon bayağı bir etkisini göstermeye başladı. Gayet hoş, iyi bir şey oldu. Yani bunları korudu. Patlıcanlar falan çok güzel. Yani şu anda büyüme sürecini devam ettiriyorlar. Patlıcan daha bir hafta önce diktim. Hemen uzama eğilimine geçmiş bile. Çok güzel ya. Bu yeşillikle, bahçeyle uğraşabilmek çok güzel. İşte biberler daha bayramdan hemen önce diktim. Ne kadar güzel olmuşlar. Şuradaki bunlar da bamyalarım. Bamyalar da çok enfes. Evet. Bunlar fasulyeler. Fasulyeler de çok harika. Hemen bir hafta sonra bunlar bayağı birer karış olurlar. O zaman bir daha görüşeceğiz. O zaman bir daha video çekeceğiz. Evet, biber. 2-3 gün önce diktik maşallah. Hemen yaprak atmaya başlamış. Bu da aynı şekilde. Evet. Demek ki iyi bir yolda gidiyoruz. Şuraya da mısır dikmiştim. Mısırlar da hemen oradan iki tane çıkıyor bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şunlar. Evet. Harikasınız oğlum. Harikasınız. Evet, fasulyeler baya baya olmuşlar. Oho, maşallah. Maşallah. Fasulyeler neredeyse dökecek. Şimdi patlıcanlarımız da güzel büyüme eğilimindeler. Bamyalar. Açılmasın aralar. Evet, şunlar da yeni yeni gelen fasulyeler. Çok harikasınız be koçum.
Evet, biberlere bak maşallah. Maşallah, maşallah. Çok güzel.